Merhabalar.
Biraz bir tesadüf oldu.
Selam.
Merhaba.
Ne habersiniz?
Biraz konuşalım mı?
Konuşalım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
İstanbul'da sizi yoğun trafikten, yoğun konser trafiğinden sonra İstanbul'da da böyle ara ara görmek gayet güzel oluyor. Neler yapıyorsunuz? Çok yoğun konser trafiği var.
Evet, biraz bu aralar yoğun. Yarın Sakarya'dayız. Sakarya konserimiz var. Ardından Bursa. Böyle şehirleri dolaşıyoruz şimdi. Çok güzel oluyor benim için de. Biraz yoğunluk var yani. Koşturmaca.
Bu yoğunlukta dinlenme fırsatı bulamıyor musun? Ayın kaç günü size kalıyor?
Ya ayın şöyle söyleyeyim, haftanın dört günü net bir yerlerdeyim. Bodrum, Çeşmesi, Bursa'sı. Kalan günlerde de zaten ailemle vakit geçiriyorum. Buradayım yani, İstanbul'dayım.
Evet, ailenizle vakit geçiriyorsunuz ve annenizi ve kardeşinizi de bir ev hediye aldınız.
Evet. Evet, onları...
Çok da güzel oldu, çok da güzel paylaşımlar oldu. Ee, hayranlarınız, sevenleriniz de çok mutlu oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Ya onlar benim her şeyim ya. Aile, herkes gider, aile kalır. Kardeşim de zaten çok özlüyordu. Hani benimle şu anda olmaları benim için daha da, bana daha da iyi geliyor enerji olarak da. O yüzden güzel bir karar oldu bence.
Aslında bilinmeyen yönleriniz, hani aile bağlarınız çok güçlü, çok kuvvetli.
Evet ya, aile her şeydir ya. Yani herkes gider, günün sonunda aile kalır. Eve geldiğinizde onlar kalıyor. E, o yüzden benim için zaten e, paha biçilemez yani onların değeri. İnşallah yani herkes ailesine önem verir.
Gitmeden de hemen şunu sormak istiyorum mesela. Gönlünüzde öncelikle sorayım, birisi var mı?
Gönlümde birisi var mı? Gönlümde birisi yok. Ama şeyden de çok sıkıldım sürekli.
Evet, bir, biz sizi tanıdığımızdan beri sürekli birileriyle aşk yazılıyorsunuz.
Evet ya, o durumdan aşırı sıkıldım.
Yani birçok ünlüyle de yazıldınız, futbolcuyla da yazıldınız. Bu sizi rahatsız ediyor mu bu durum?
Evet ya, canımı sıkıyor evet. Çünkü bir ailem var, sevdiklerim var. Onlara karşı da biraz kötü hissediyorum kendimi. Zaten böyle hayatımda güvendiğim birisi olursa mutlaka hani el ele de çıkarım. Ben öyle korkak bir insan da değilim. Ama böyle yazıp çizilmesi beni biraz açıkçası mutsuz ediyor. Siz de yazıp çizmezseniz <laughs> sevinirim o yüzden.
Peki bunun sebebi aslında biraz da güzelliğiniz olabilir mi?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Ya yok, bilmiyorum ya. Sadece bence biraz olmaması gerekiyor bunların. Çünkü açıklamada çok yapmıyorum zaten böyle şeylerde. Ama herkes böyle her geleni yazınca da mutsuz oluyorum yani.
Şöyle sorayım mı? Güzellik başa bela mıdır?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Zorluyorsun beni. Sağ ol. Görüşmek üzere.
Peki, teşekkür
İyi akşamlar.
Bir fotoğraf
ederim. Çok sağ
Kolay gelsin.
alsaydık.
olun. Teşekkür.